Evet, e, korona hapisteki cezaevinde yatan e, mahkumlara da e, böyle bir imkan sağladı. Onlar da dışarı çıkacaklar. Şimdiki haberimiz çok ilginç. İngiltere'den bir haberimiz var. İngiltere'deki Bradford Royal Kliniğinden Doktor John Wright'ın hastanede malzeme yetersizliği ve Covid on dokuz hastalığına yakalanarak sağlık çalışanlarının yanı sıra bir sorunun daha orta, ortaya çıktığını söyledi. Bu sorun da hastaneden tıbbi malzemelerin çalınması.
İngiltere'de hastaneden tıbbi malzeme çalınıyor. İngiltere'deki Bradford Royal Kliniğinden Doktor John Wright, hastanede malzeme yetersizliği ve koronavirüs hastalığına yakalanan sağlık çalışanlarının yanı sıra bir sorun daha çıktığını söylüyor.
Dass solche Delikte immer wieder
Hırsızlar hastaneden tıbbi malzeme çalmaya başladı.
bereichern, kann man
Perşembe akşamına kadar hastaneden çok sayıda ameliyat eldiveni, koruyucu maske ve kıyafetlerle dezenfektan çalındı. Ancak perşembe akşamı tam sağlık çalışanlarının ülke genelinde pencerelerden ve balkonlardan alkışlandığı sırada doktor önlüğü giyen bir kişi hastaneye girmeye çalıştı ancak girişte yakalandı. Bu kişinin hastaneden malzeme kaçırmak için girmeye çalıştığı tahmin ediliyor. Bu sebeple artık doktor önlükleri bile hastanelerde kilit altında tutuluyor.